Benim doğu incim, benim üzümlü kekim. Çünkü benim planım Chen'in ihtiyacı olduğunda daima yanında olmak. Bunu anlamaları neden bu kadar zor? <laughs>
Bizden yana mevsim güneş ve ay hep dolunay. Bizden yana rüzgar kokun içime işliyor. Kalp ağrıma bir tek senin güzel yüzün iyi geliyor. Senden yana hayallerim, bildiğim, sevdiklerim. Senden yana kuşlar, resmin güzelleşiyor. Kalp ağrıma bir tek senin güzel yüzün iyi geliyor. Nasıl da aklım gidiyor. Seni yazdım her yere aşk diye. Kimse bilmez, kimse duyamaz. Bir kuş uçar kalbimden kalbine. Kimse görmez, kimse durduramaz. Seni yazdım her yere aşk diye. Kimse bilmez, kimse duyamaz. Bir kuş uçar kalbimden.
Aşık olmak tam olarak nasıl bir duygu Cedric?
Sürekli onu sorup durursun. Seni düşünüp düşünmediğini merak edersin. Senden daha çok sevdiği biri olup olmadığını düşünürsün ya da ve kendini perişan hissedersin. Nasıl olduğunu bilemezsin dostum.